Evil Nun'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son biliyorsunuz ki ilk katmandan çıkmıştık. Ben oradan çıkınca direkt biter diye düşündüm ama galiba hikaye bayağı giden bir oyun. Tam anlamadım ben de. Ufaktan başladım o zaman. Peşimizde en son bu karı vardı. Çok güzel. Buralara biz geldik. Farklı bir katmana gelmiş bulunduk hatta. Kilitli buralar. Buraya taktiğe gelmez herhalde ya. Biz böyle... Ne oldu lan? Ya kendi kendine kaydetti herhalde. Burası evin başka bir bölümü mü? Çekmedi yok ki. Burada bir şey yok. Burada ölmeyiz değil mi? Asansör kapalı direkt. Çok uzaklara gitti oğlum. Ha, o tarafa gitti. Şu kaydetme yeri olaydı iyiydi ya. My dear son falan diyor. Benim değerli oğlum falan bir şeyler gebeliyor da. Burada var bir şeyler çok güzel. Ben bir an not alacağız falan zannettim. Sanırım onun gittiği yere gideceğiz. Şöyle bir şey var. Bizim bir önceki ev zaten labirent gibiydi. Ya,
Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. I will help you.
sorun şu, ilk kısımda labirent gibiydi. Kaçabilirken burada kaçmak daha zor.
And
Kendimi şu an Hitman'de gibi hissettim ya. Ama Hitman tabii gizlilik çok da önemliydi ama.
For I am with you. Be not dismayed, for I am your God.
Lan gitsene artık şuradan kenardan gideyim ya.
I will strengthen you. I will help you. I will uphold you with my righteous hand.
Anahtar mı arıyoruz? Bize sanırım bolca anahtar lazım. Geliyor. Şurada şurada koridorda. Nasıl tatlı yapacağız onu düşünüyorum şu an. Tek mi acaba? Buraya gelmiştik zaten. Buradan gitmemiz lazım da. Abi bu iyice Outlast'a bağladı ama. Ses benden mi çıkıyor, arkamdan geliyor, o mu çıkıyor, anlamadım hiçbir şey. Abi bu altta burada bir şey olması lazım. Mesela buraya gizlenmek için var sadece. Oğlum orada yok mu? Ha, üstten geliyor o zaman ses.
I know you're nearby.
Müneccininkini yemiş. Hemen çıkmam lazım benim. Git oraya gir, git oraya gir. Kesin bir şey yoktur zaten orada.
Oğlum biz buradan mı gelmiştik? Bura farklı bir yer gibi ama. Zaten niye kolay olsun ki oyun? Biraz kanser edecek gibi duruyor oyun. Oradan bir yere varamadık. Buradan bir yere gidiyoruz mu? Bu bizim rahibe mi acaba ya? Abi dışarıda ne bu mutlu müzik var onu anlamadım ben. O böyle de çıkılıyor. Çıkılıyorsa bu yer, buradan bir yere gidiliyor olması lazım. Vallahi garip bir yerlere gidiyoruz ama. Tamam orası öyle. Burada bir yer var mı gidebileceğim? Ama bir yer olması lazım kanka. Bizi buraya boşuna mı çıkardı bu oyun? Yani düşsem direkt patates oluyor zaten. Şuraya atlasam ne olur? Ölürüm yüksek ihtimalle. O yüzden hiç riske atmıyorum. Bence gerek olduğunu düşünmüyorum ben. Buradan biz bir normal inelim ya. Buradan inelim hızlı bir şekilde. Tekrardan geldik bu kabusun buraya da. Ben hala ne yapacağımızı anlamadım burada. Şu an güncel bir görev de yok. Keşfetmediğimiz yerleri keşfetmemiz lazım. Keşfetmiş oğlum biz buralarda. Kırmızı kapı.
Oğlum aynı yere çıktık gene. Ben bir an vurabileceğiz falan zannetmiştim. O kalsın orada, önemli değil şu an. Yani görev falan da yok.
Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God.
Aynen aynen.
I will strengthen you. I will help you. I will uphold you with my righteous hand.
Sanırım anahtar bulmamızı istiyor ama. Aşağıya indik, anahtar yok. Yani orası bir çıkmaz ama orada bir şey olması gerekiyordu normalde. Tamam, yakında bizimki geliyor.
Who's doing?
Tamam, geldi. Çok iyi. Tamam, dikkatini dağıttık ama ne için dağıttık? Tamam, dışarıda bir çocuk yok. Burada bir çocuk yok. Aşağıya tekrardan gireceğim ben. Çünkü bir şey olması lazım burada. Ya da burası sadece bizim kaçabilmemiz için mi acaba şey? Tamam, burada da bir şey yok. Buradan hiçbir şey çıkmıyor. Gene en başa kadar geldik ama biz. Burası şey araları. Acaba diyorum üst kata mı çıkmak lazım? Üst katın yerini bulamadım ki ben.
Burası bir bahçe gibi. Bir dakika, bura nere? Ha, buradan başka bir yere gidiyoruz. Yo, burası geldiğimiz yer. Burası geldiğimiz yer. De orası. Peşimizden gelmiş lan. Demek ki koruyucu alan değişiyor. Vallahi çok garipsedim şu an oyunu ya.
Who's to? This part of the school is not for you! Keep writing on the board if you don't want to get hammered!
Diğer tarafa ben bir çıkayım da. Aklıma hiçbir şey gelmiyor şu an.
Stop behaving like a little child! Face me!
Bu mu diğer gideceğimiz yer? Ha, burası diğer. Şu bir şey merak ettim. Şuradan bir yukarı çıkayım ben. Dur, burası değil. Tamam, şuradan bir çıkayım. Diğer tarafa atlayacağız galiba. Çünkü ben hiçbir şey anlamadım. Dediğim gibi var, bunun bir şeyi var da. Oralara gelmiyor, demek ki buraya bir yere geçeceğiz biz. Geçilmiyor lan. Ben de geçilir falan sanmıştım. Oğlum böyle ölmem mi var lan? Bu ne oğlum? O zaman şöyle yapalım ya. Nerede atacak bizi? En baştan mı atacak? Bir şey değil mi? Oyunun save sistemi rezalet kanka. Bunun daha devamı gelmez. Ben size söyleyeyim. Ben yeterince keyif aldım. Son kez bir şeye bakacağım. Sıfıra mı vurduk böyle? Buna bir bakayım, sıfıra vurduysak zaten daha uğraşılmaz bununla.
How many times do I have to hit you with my hammer? Finally, you're within my grasp.
Yani save state çok kötü kanka serinin. Yani böyle olmaz bu iş. Ne bileyim diğer tarafın girişini at. Oğlum az önce de 3. gün değil miydi zaten? En başa fırlattı değil mi şimdi bizi? Kanka değmez. Uğraşmaya değmez. Biz başka oyunlara bakalım ya. Vallahi biz başka oyunlara bakalım. Bu değmez kanka. Allah değmez. Yani yapacak bir şey yok. Bir önceki bir oyun da kötüydü. Bu da çok kötü bir oyun. Bakalım belki güzel bir tane buluruz ama ilerleyen zamanlarda.